İsmim Muhammed, Muşluyum, on dokuz yaşındayım. Ee, yaklaşık sekiz aydır yapıyorum. Ee, gezmeyi seviyorum. Fikri baktım herkes geziyor, ben de yapabilirim. Çünkü daha ben gezmeyi seven bir insanım. O yüzden ben de yapabilirim diye düşündüm ve aldım sırt çantamı, yollara çıktım.
on dokuz yaşındaki Muhammet Çelik, yalnızca yirmi kiloluk çantasıyla Türkiye'yi adım adım geziyor. altmış iki şehir, bir ülke.
sekiz aydır yollardayım ve altmış iki şehir bir ülke gezdim. Ülke olarak da Gürcistan'ı gezdim. Tabii ki geziyorum, farklı kültürler, farklı insanlar, her gün yeni bir macera, her gün yeni insanlar. Tanımak gerçekten benim için bayağı bir güzel oluyor. Gerçekten tarihi olarak Mardin, e, ama doğası olarak, huzuru olarak Hakkari ve Şırnak aralarını tercih ediyorum. Özellikle cennet ve cehennem bölgeleri var. Tercih ediyorum onları, bayağı bir güzel yerler. Yani ben tüm dünyayı gezmek istiyorum. Pes etmeyi asla düşünmüyorum. Hayalleri olanlara da sesleniyorum. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yaşadığım zorluklardan birisi şu, özellikle ormanlarda kamp yapmayın. Nedeni yangın olaylarından size suç atılabilir ve bunun için dikkatli olmanız gerekiyor. Daha böyle taşlık alanlara, dağlık alanlara kamp çadırınızı kurmanızı tercih ederim. Tabii ki her gün mutlaka bir şehirde kalmaya çalışıyorum ve gezmeye çalışıyorum.
Otobüse binmiyor, yolculuğunu tamamen yürüyerek ve otostopla sürdürüyor. Gittiği her yerde halkın sıcaklığıyla karşılanan genç gezgin bunu gittiği yere kadar devam ettireceğini belirtti.
Ulaşımımı tabii ki otostopla devam ettiriyorum. Herhangi bir minibüslere falan binmiyorum. O yüzden otostopuma devam ediyorum. Sağ olsunlar, vatandaş yardımcı oluyor, alıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Buradan beni misafir eden ailelere, beni misafir edip yemek verenlere, çay verenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kavgaya karşıyım. Daha herhangi bir olaylara karşı çok cihazım var. O beni daha çok koruyabilir. Kavgaya gerek yok, şiddete hayır. Ev misafirlikleri, ondan sonra oteller e, davet ediyor, gel bizde kal diye misafir ediyorlar sağ olsunlar. Öyle oluyor. Yemek ve elektrik ihtiyaçlarımı şöyle karşılıyorum. Ee, onun için şehirlere inmek zorunda kalıyorum. Şarjlarımı falan dolduruyorum. Ondan sonra gezilebilecek yerleri, her yeri geziyorum. Ondan sonra tekrardan başka bir şehre devam ediyorum. Buradan anneme sesleniyorum. Seni çok seviyorum. Senin oğlun çok büyük bir adımlar atacak. Bunu da unutmayınız. Tüm aileme sesleniyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Misafir eden ailelere, beni misafir edip yemek verenlere, çay verenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kavgaya karşıyım. Daha herhangi bir olaylara karşı çok cihazım var. O beni daha çok koruyabilir. Kavgaya gerek yok, şiddete hayır. Ev misafirlikleri, Ondan sonra oteller e, davet ediyor. Gel bizde kal diye. Misafir ediyorlar sağ olsunlar. Öyle oluyor. Yemek ve elektrik ihtiyaçlarımı şöyle karşılıyorum. Ee, onun için şehirlere inmek zorunda kalıyorum. Şarjlarımı falan dolduruyorum. Ondan sonra gezilebilecek yerleri her yeri geziyorum. Ondan sonra tekrardan başka bir şehre devam ediyorum. Buradan anneme sesleniyorum. Seni çok seviyorum. Senin oğlun çok büyük bir adımlar atacak. Bunu da unutmayınız. Tüm aileme sesleniyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.